Şeytan kitleleri kullanır. Doğruya giden insanların önünü kesmek, o istikametteki köprüleri yıkmak, olmayacak yerlerde zararlı ziften çağlayanlar meydana getirmek, zararlı ziften çağlayanlar meydana getirmek, zihinleri kirletmek, insanı kirli düşünceye sevk etmek adına ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Dolayısıyla size, belki yaşlılar bu meselede sonuca varmayı görmeyebilirler. Zaten çoğu da görmek istemez. Partaldan insanlarız, revaçta değiliz. Zaten revaca da yok merakımız. Biz bura için yaratılmadığımızın farkındayız. Burada muhakkaten nasıl buyuruyor insanlığın iftihar tablosu? Mali ve mali dünya ma ene illa kerakibin istadalle tahte şeceretin thumme raha feterekaha. Ne alakam var benim dünya ile? Benim halim tıpkı önemli bir yere giderken muhakkaten bir ağacın altında istirahat etmek isteyen insan gibi. Sonra kalkar merkubuna biner, bineceği şeye, binitine, gideceği yere azmi rah eder, yürür. Yolumuz bu bizim. Ama mutlaka o bayrağın dalgalanması, o şehbalın her yerde bir yönüyle diyeceği şeyi demesi, ifade edeceği şeyi ifade etmesi, tabiri diğerle namı celili ilahinin ve namı celili Muhammed'inin sallallahu aleyhi ve sellem, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakikatinin her yerde duyulması ve tanınması. Kabul ayrı bir meziyettir. O meziyetler üstü meziyettir. Bir yönüyle ona karşı saygılı olmak ikinci derecede bir meziyettir. Yahu bu da olabilir demek üçüncü derecede bir meziyettir. Varsın o da olsun, biz onunla da geçiniriz. Bu da dördüncü derecede bir meziyettir. Bu gayret, bu himmet, bu cehd ile bunlardan birine varılabilir. Hangisine varılırsa varılsın Cenab-ı Hak hoşnut edilmiş olur. Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar edilmiş olur. Bu açıdan da bu yolda yürümeye devam etmek lazım. Yetimlikten, öksüzlükten sıyrılmak için.
O devri Risalet Penahi'deki isimsiz müsemma diyebileceğimiz kalbi hayat, ruhi hayat, sırrı hayat. İnsanın iç dünyası, manevi anatomisi adına hayatını bir yönüyle şekillendirmesi ve ona göre yaşaması. Daha sonra bunu tekkeler, zaviyeler, değişik ad ve unvanlarla kendi aralarında paylaştırmış, zamana göre, şartlara göre, konjonktüre göre şimdi şunu şöyle yapmak lazım, bunu böyle yapmak lazım. Gün gelmiş Hazreti Hakkı gibi az ye, az uyu, az iç, tem mezbelesinden vazgeç, dil gülşenine göç, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler demiş. Kimisi de der tariki Nakşibendi lazım amet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk demiş. Kimisi de der tariki aczimendi lazım amet çarı çiz, aczi mutlak, fakri mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz. Ve bunları beşlere, onlara, yirmilere çıkarabilirsiniz. Çünkü her zamanın kendine göre şartları vardır. Her devirde bilgi birikiminin bir yönüyle o türden, o seviyeden bir ders almaya ihtiyacı vardır. Belli bir dönemde çok küçük şeyler yetiyordu belki insanlara. Belli bir dönemde nefisler kabardığından dolayı Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri biraz evvel Farsça onun dediği şeyi, tarikatın esasıdır. Dört şeyi terk etmek lazımdır. Dünyayı terk etmek, ahireti de terk etmek lazım. Sadece Cenab-ı Hakk'ın cemaline hasrı himmet edenler esasen cenneti de görmezler. Zannediyorum cennete koysanız onu görmüşlerse şayet ne çağlayan ırmaklardan haberleri olur, ne onlara el işareti, ayak işareti, göz işareti yapan hurilerden haberdar olur, ne cilası, boyası bambaşka, baş döndürücü olan saraylardan, villalardan haberler olur. Öyle bir güzelliğe meftun olur, kendinden geçer, onun sermestisini yaşar ki, o anda ne derseniz deyiniz ona, o Allah, billah, lillah, ilallah, maallah, anillah der durur sürekli. Seyir-i sülükte değişik meratibi ifade etme adına bunlar farklı karakollar veya benzin istasyonları. Her birisinde insan değişik bir donanımla bir ilerisine gitmek için bu defa onu alır.